Çünkü sekiz on derece onun soğukluğu. Anladık mı burayı? Demek ki ne yapıyoruz öğlen akşam? Yemeklerden önce buzlu soğuk su içiyoruz.
Suyla ilgili biz midenin hacminin genişlemesinden beyne giden doydum hissinin e, çok çabuk arttığını söylemiştik daha önce, değil mi?
Bir de o var değil mi? Doğru, doğru.
Mide hacmi olarak genişlediği zaman doyma hissi, doyma e, neyi diyelim?
Doyma hissi.
Doyma hissi daha çabuk gidiyor. Bu durumda siz eğer iki üç bardak su içmeyi başarırsanız her yemek öncesinde mideyi zaten şişirmiş olacağız.
Tabii, tabii, tabii.
Hacim olarak şiştiği için yirmi dakika daha erken başlamış olacak. Daha az yer kaplayacak yediklerimiz.
Aynen öyle. Daha yavaş yavaş yiyeceğiz. Yani bir arkamızdan atlı kovalıyormuşuz gibi yemek yiyoruz ya. Ya diyor doğru değil mi? Yavaş yavaş. Sindire sindire ya. Böyle yavaş yavaş, eğlene eğlene. Gerekirse yani yirmi, otuz, kırk bir saatte yemek yiyin ama yavaş yavaş yiyin. Mutlaka yemeklerden önce çorba için. Bakın buzlu su içtik.
Hmm.
Çorba içtik. Çorbayı da nasıl yapacağız? Üç tür çorba içebilirsiniz. Önce ya içmeyeceğiniz çorbaları hemen burada söyleyeyim. Gerçi konu.
Söyleyelim.
Bir, kremalı çor- çorba içmeyin. İki, unlu çorba içmeyelim. Üç, yayla içmiyoruz. Yayla. Ne demek? Pirinçli yoğurtlu yapılan çorba. Hmm. Çok seversiniz ama pirinçle yoğurt bir araya geldiği zaman dinamit oldu, kilo yapar.
E hangi çorbalar içeceğiz?
Hangisi içeceğiz? Çok basit. Şimdi ben söyleyeceğim. Tarhana çorbası. Sevmeyen yok. Mercimek çorbası. Sevmeyen yok. Nasıl yapıyoruz? Basit. Sulu yapıyoruz. Ağdalı, koyu kıvam değil. Sulu yapıyoruz. Soğuk su içtik. Soğuk su içtik. Üstüne sulu bir şekilde yapmış olduğumuz tarhana ve mercimek çorbasını içtik. Ya da şehriye çorbası içelim. Hmm. Bir çorba kaşığı dolusu tel şehriye sebzeleriyle de beraber koyun. Bir gün önceden et haşlayın, tavuk haşlayın. Suyunu dolaba koyun. Dolapta ne oluyor? Jöle gibi üstüne toplanıyor. O jöle esas kalorisini yapan. Atın onu. Hmm. Altta ne kaldı? Sıfır kalorili et ya da tavuk suyu kaldı. İçine bir çorba kaşığı arpa şehriye, tel şehriye koy.
Un hiç koymadık mı?
Sebzeleri doğra. Hiç gerek yok. Sebzeleri bol doğrayın.
Un kavurmuyor.
Sebzeli tel şehriye çorbası için.
Un zaten çok ağdalı yapıyor.
Evet.
Peki bu hazır çorbalar var. Şimdi tabii çok kolay oluyor hazır çorbalar ama ben çok güvenemiyorum açıkçası. Bilmiyorum, ne diyorsunuz bu konuda?
Vallahi e, pratik olanlarda çok fazla katkı maddeleri yok. Yani pişirilenlerde de değil de hani hazır sıcak suyu koyup içtiğimiz zaman. Hı hı. Aralarda yapılırsa bir problem değil. Yani e, ona bakacak olursak o kadar zehirli besleniyoruz ki.
Tabii bir sürü... Ha buna bu zehir anlamında
Yani.
Tabii.
söylemiyorum. İçindeki yani içindeki mesela hani biz diyoruz ya un koymayalım mesela.
Hı.
Onların içinde daha ağdalı olsun diye bu tip şeyler olduğunu düşünüyorum da onun için.
Onlar aslında mesela kullanılan bir şeyler ben e, <coughs> ben gıda uğraştığım için kareganan zamkı dediğimiz bir zamk var oluyor. Ağaç zamkları. Aslında bu
Zamk mı?
E, zamk mı kullanıyor?
evet, zamk yani o tut kareganan dediğimiz yani bu bir sürü dolgu madde var. Pektin var mesela. <coughs> Bunlar aslında doğal olan maddeler. Mesela elmanın kabuğudur.
Hmm.
Pektin dediğimiz şey. Şey yapsın, volüm versin diye. Veya o zamklar kullanılıyor. Zamk dedim şey olarak da algılamayın. Bunlar dolgu yapıyor. Yani e, koyu kıvam yapıyor ama doğal onlar da.
Yani daha doğru.
Hmm.
Şey değil. E, Suni katkı değil, hayır
Suni katkı maddesi.
Suni değil.
hayır, tamamen natürel.
Tamam.
Ya ben mecburen çalıştık, yoğun geçti bir günün akşamına, hele kış akşamlarında bir çorba çok pratik geliyor bana doğrusu.
Hazır bardak çorbalar, onların kalorisi de çok düşüktür, olabilir. Ara sıra da bunları kullanabiliriz.
Peki biz tariflerimize
Şimdi
Gelin bakalım size
geçelim mi?
geçeceğiz.
Tatlı mı yapalım, çay mı yapalım?
Siz nasıl istiyorsan hangisiyle başlayalım?
Tatlıyı sona bırakalım. Çayla başlayalım o zaman.
Bence de. Tamam.
Metabolizmamızı hızlandıracak bir çay tarifimiz olsun.
Tamam. Şimdi burada da örneklerimizi aldık.
Hı hı. Şimdi bu çayı haftanın kaç günü tüketelim? Ne kadar bekletelim?
Şimdi günde iki bardak civarında içebiliriz bunlardan. Öncelikle bir <clears throat> malzemelerimizi isterseniz söyleyelim.
Söyleyelim.
Limonumuz, portakal, elma, karanfil, burada da e, çubuk,
Hı hı.
tarçın,
çubuk tarçınımız, e, buraya da koyduğumuz
Tarçın, çubuk tarçın.
zencefil.
zencefilimiz var, toz zencefil. Şimdi bunları e, bir litrelik bir su alacağız. Alalım mı?
Hemen alalım.
Tamam.
Alalım. Önce suyumuzu koyuyoruz.
Evet. Buradan da bir tatlı kaşığı da şey alalım isterseniz.
Tabii.
Yani çay kaşığı da olabilir. Tamam.
Bunlar kaynatılan değil, demlenen bir tarif o zaman bu.
Aynen öyle. Demlenen daha iyi oluyor.
Tamam.
Bir veya iki tane çubuk tarçın atıyoruz içine.
Nasıl güzel oluyor bunun kokusu.
Çok da güzeldir.
Tadı da çok hoş oluyor.
Tarçının özelliğinden bir tanesi hakikaten metabolizmayı çalıştırdığını hepimiz biliyoruz. Aslında ne diyor? Bugün neler öğrendik soracağım, imtihan edeceğim biraz sonra. <clears throat> Kırmızı, kırmızı pul biber, karabiberi unutmayacaksınız.
Yazıyor hanımefendi. <laughs>
Suyu unutmayacaksınız. Şimdi hemen. Demek tarçın attık. Bir iki tane şöyle elimizle mi atalım? Nasıl atalım?
Tabii.
Ya şöyle almaya çalışayım. Bir iki tane böyle portakal kabuklarıyla beraber atıyoruz.
Niye kabuklarını soymuyoruz?
Çünkü kabuklarında da hakikaten C vitamini özelliği var.
Orada da mı özel bir şey?
Bakın limonun ve portakalın kabuğunda bulunan C vitamini içindekinden on kat daha fazla.
Aa.
Tabii.
Kabuğunu rendeleyip değil mi? Evet, her şeye hemen bütün tatlara koymak lazım.
Tabii. Ondan sonra evet.
Elma atıyor muyuz?
Şimdi elma da atıyoruz. Tamam, elmaya atladım. Evet. Elma da <clears throat> aslında hepsini atabiliriz bunların.
E, atabilirsiniz.
Ben bir şöyle yapalım.
Atın o zaman. Tabii tabii.
Şimdi bunlar sonra da bunları yiyebilirsiniz.
Hemen bol bol olsun.
Yani bunların ilaç çayını içip öbür taraflarını israf etmeyelim. Bunlar aynen böyle.
Komposto yapanlar var mı? Komposto nefis oluyor.
Çok da güzel oldu. Bir iki tane karanfil atalım.
Hmm.
Tarçın ve karanfil birlikte o kadar güzel oluyorlar ki.
Şöyle. Çok güzel olur.
Ben normalde çayın içine de atarım. Günde içtiğim çayların içine de karanfil atarım. Harika oluyor.
Şöyle attık karanfilimizi. Zencefil zaten hakikaten metabolizmayı hızlandıran en önemli yiyeceklerden bir tanesi. Bir tatlı kaşığı ölçüsünde zencefilimizi de koyuyoruz.
Hmm.
Şimdi karabiberimizi biraz az koyuyoruz. Çok az miktarda bir küçük çay kaşığının ölçüsüyle alacağım. Şöyle küçük bir parçada karabiber koyuyorum.
Metabolizma hızlandıran çay için bir limon, bir elma, bir portakal kabuğu, kabuğuyla beraber bir portakal, bir dal tarçın, bir tutam zencefil, bir çay kaşığı karabiber, iki ila dört adet karanfil ve bir litre suya ihtiyacınız var.
Evet.
Bütün bunları web sayfamızda da bulabilirsiniz.
üç dakika bekliyoruz. Öğlen ve akşam yemeklerden sonra bir bardak içiyoruz.
Hmm.
İçindeki malzemeleri de yiyebilirsiniz. Yani. Bu arada en önemli yanlışlardan bir tanesini söyleyeyim. Bakın bunu çok önemli. Ben hep şunu savunuyorum. Tabii ki obezite bütün çağın hastalığı diyoruz. Bütün dünyada bir hastalık halinde. Türkiye'mizde de bu yavaş yavaş artış başladı. Ama bu işin ticaretini yapıp e, haksız yere kazanç eden, yapan kişilere veya şirketlere karşı biraz savaş ilan ettiğimde söyleyebilirim. Çünkü kimse Türk halkını bu şekilde duygularıyla oynayarak onları aldatıp ceplerindeki para almaları benim içimi sızlatıyor. Dolayısıyla yanlışlardan bir tanesini söylemek için önce bu konuşmayı yaptım. Eczanelere gidip siz zayıflama ilaçları alıyorsunuz. Zayıflama kremleri alıyorsunuz. İşte Ayşe Hanım kullanmış. Vallahi şu ünlü sanatçı şunu kullanmış. Biz de bunu kullanalım, zayıflayalım.
Kremle zayıflamak mümkün mü?
Mümkün değil. Krem zayıflatmaz sizi. Zayıflama eşortmanları falan bunları kullanmanız sizi zayıflatmaz. Efendime söyleyeyim e, laksatif ilaçlar var. Bağırsak çözücü. Gidip alıyorsunuz veya idrar söktürücü ilaç alır alıyorsunuz.
Sinameki otu yapıyorlar.
Tamamen yanlış. Şimdi o sinameki otları da kullanırken dengeli kullanmak lazım. Çünkü bağırsaklar ona da alışınca bu sefer haftada bir kez tuvalete çıkmaya başlarsınız. Ondan sonra şişmanlık ömür boyu sizin kaderiniz olur. Ama biz ne dedik programlarda? Şişmanlık ve kilo asla kaderiniz olmayacak. Yumruğu sıkacağız, yere vuracağız. Bir de eğer sekiz on kilo fazlanız varsa mutlaka bir tıp doktoru, bir endokrin uzmanı, bir akupunktur uzmanına önce gitmeniz şart. Çünkü siz de biliyorsunuz Aytuğ Bey de çok karşılaşmıştır. Polikistik över dediğimiz bir hastalık var. Bir şekilde insanların hakikaten çok zor kilo e, vermesine neden oluyor. Çünkü anda işte testosteron dediğimiz hormonlar yumurtalıktaki kistlerden salgılanıyor. Bunu bilemezsiniz. Bunu bir dediğim gibi bir kadın doğum uzmanına belki gideceksiniz, bileceksiniz. İki, tiroidleriniz çalışmıyor. Dolayısıyla eğer insülin direnciniz var. Biraz önceki hanımefendi soruyordu, insülin direncim var, doktor kilo veremiyorum. Şimdi her şey birbirinin arkasından geliyor. Siz kilo almaya başlayınca insülin direnci otomatik gelişir zaten. on kilo fazlanız varsa bu şekilde bir tıp doktoru kontrol altına.
Murat Hocam çok acı konuştunuz. Gelin şu tatlıyı yapalım. Bizim ağzımız tatlansın.
Hadi yapalım. Yapalım vallahi.
Hadi tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Ama bu tatlı öyle bir tatlı olsun ki sağlıklı olsun, kilo aldırmasın ama tadından da ödün vermesin.
Vallahi evet. Tamam. Kesinlikle e, vermeyeceğiz. Şimdi hemen burada bir çorba kaşığı alabilir miyim rica etsem?
Hemen buyurun.
Çok basit. Alıyorsunuz tavanızı, çelik tavanızı, nerede pişireceksiniz? Bu muhallebi yapacağız sizle. Şimdi bunu tabii tava olarak kabul ediyorum ama ben sadece karışımları göstermek için buraya getirdim. Bir çorba kaşığı dolusu un.
Bir çorba kaşığı dolusu nişasta ve aşağı yukarı beş yüz gram, yani yarım litre su. Bu buraya da şimdi olmayabilir ama ben az miktarda koyayım isterseniz.
Su mu süt mü?
Süt, süt.
Süt yerine su kullansak olur mu?
Süt, pardon su diyorum.
Hani sütün içindeki, gerçi kalsiyumdan uzak kalmayalım tabii ama yarım yağlı süt olursa daha iyi.
Şimdi ama yarım yağlı süt olursa çok kalorisi çok düşüktür. Demek ki bir çorba kaşığı dolusu un, bir çorba kaşığı dolusu nişasta, yarım litre süt ama yağsız veya yarım yağlı süt alıyoruz. Bunları ne yapıyoruz? Çelik tavamızda bunları bu şekilde karıştırarak yavaş yavaş topaklanmayacak şekilde yapıyoruz.
Ben size asist edeyim isterseniz.
Ben
Isıtıyoruz.
Peki.
becermeye çalışıyorum.
<laughs>
<laughs> Bunlar bakın çok önemli, tatlandırıcı oynayacağız. Bunlar pişti, tamamen kıvamını aldıktan sonra, daha oradan indirdiniz, ateşten indirdikten sonra kişinin tat e, zevkine bağlı olarak altı ila sekiz tane tatlandırıcı.